Bak şuraya kalbimi gömüyorum. Yalnız hissedersen belki seversin. Yanıbaşında gözyaşlarım var ve bir mendil. Belki ağlamak istersin, belki gözündeki yaşları silersin. Bir çift gülümseme bıraktım sana. Üzgün hissedersen gülersin. Ben gidiyorum. Nereye? Ben de bilmiyorum. Kısmet buraya kadarmış. Yol bitti. Bundan sonrası karanlık gurbet. Bütün hayallerimi sana bırakıyorum. Bak, karşıda uzunca bir yol var. Orası gurbet yolu. Yokluğuma dayanamazsan şu taşın altına ellerimi bıraktım. Tutarsın belki. Belki gelmek istersin. Ama ben gidiyorum. Nereye? Ben de bilmiyorum. Belki bir daha hiç görüşmeyeceğiz. Belki öldüğümüzü bile duymayacağız. Birbirimizden haberimiz olmayacak. Sil gözlerini, ağlama. Bak herkes gitti. Kimse kalmadı. Unuttun mu? İlk önce sen gitmiştin. Çok ağladım arkandan. Sıra bende. Şimdi ben gidiyorum. Nereye? Ben de bilmiyorum. Masanın üzerine birkaç dua bıraktım. Belki dua eder, dilekte bulunursun. Kıyamette buluşuruz. Belki de mahşerde. <laughs> Kim bilir? Ağlama, sil gözyaşını. Seni hala seviyorum. Son defa sarılalım. Öylece bakışalım. Ağlama. Beni de ağlatma. Vedalaşalım. Ben gidiyorum. Sorma bana. Nereye? Ben de bilmiyorum. Sorma bana. Nereye? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorum.